Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. Bugün 2 Mayıs 2023 saat 19.40 arkadaşlar. Videomu hazırlamak için birazcık geciktik diyebiliriz. Fakat piyasadaki haber akışının tam toplanmasını beklemiş olduk. Daha iyi oldu bizim için diyebilirim. Şöyle söyleyelim. Yarın için tabii ki FED kararı açıklanacak. FED kararı sonrasında Powell konuşması ve soruları cevaplamaya geçecek ve bu sorular ve cevaplamalar ne olacak? Bunlar üzerine bugün konuşacağız. Ve aynı zamanda tabii ki piyasanın durumu ne? Gram altın TL, ons altın, gümüş TL, gümüş ons, dolar TL, euro TL, sterlin TL ve aynı zamanda borsamız ve kripto borsalarla alakalı bilgi aktarımında bulunacağım. Son haberler ne? Onları değerlendireceğiz. Bugün dolar endeksi nasıldı? Yatay seyirler devam etti. 101.90 seviyesinden seyrini sürdürüyor. Yatay seyrini koruması Euro TL'nin yerini korumasına ve bir miktar aslında gevşemesine sebep oluyor. Amerikan yıllıklardaki düşüş geldi. Amerikan yıllıklar 3.50'nin altında seyrediyor. 3.43 seviyelerinde. Bu da ne demek? Gram altın TL'nin yüksek ons altının da 2000'in üzerinde seyretmesi anlamına geliyor ve fiyatlamaya baktığımız zaman şu an için gram altın TL tarihinin en yüksek zirvelerinden makas açmasına rağmen o aştığı için diyelim, rağmen demeden aştığı için diyelim 1381 TL'ye serbest piyasada ulaştığını söyleyebilirim. Alış 1360 arkadaşlar, çok ciddi bir makas var. Artık fiziki tarafta da ne demiştik? Malımızı satarsak işte 20 lira makastan almak zorunda kalırız. Yani şu an almayacağız da satmayacağız da neredeyse. Alırsak da özellikle fiyat kovalayacağız. İyi fiyat veren yerlerden malı almaya çalışacağız. Çünkü artık makas çok açık. Bankalarda da makas çok açık. Kaybımız çok yüksek oluyor. Ben bu noktalardan alır mıyım? Alırım. Çünkü ben gram altın TL'nin ne diyordum? 1550-1600 bandına Haziran ortası ve sonu gibi ulaşacağını, sene sonu 2000 TL'ye varabileceğini söylüyorduk. Ons altın için ise baktığımız zaman Amerikan yıllıklardaki düşüşün ons altın 2000 direncinin tekrar geçilmesine ve 2016'dan fiyatlamasına sebep oldu. Oradaki düşüncemiz de 2070 direncinin Haziran gibi en geç geçilmesi ve 2070'ten sonra da kademeli olarak 2130'a, sene sonu da 2300'den 2700 bandı aralığına oturmasını bekliyoruz. Ons için söyleyebileceğimiz. Ve kademeli olarak şu an baktığımız zaman da yükseliş trendi gram altın TL'de olsun ons altında devam ediyor. Gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafında beklenti daha zaten sert bir yükselişin olması ve bir miktar olsun sert yükseliş geldi diyebilirim. Ons fiyatı 25 fiyatından devam ederken bugün itibariyle 25.32 fiyatına kadar yükseldi arkadaşlar. Gümüşün onsu. Gümüş TL'de 17 yani 16.90 fiyatlarından gram TL gram gümüş devam ederken 17.200 fiyatlarından işlem görmeye başladı. Fakat makas aralığına baktığımız zaman 16.160 17.200 arkadaşlar, çok ciddi bir makas aralığı var. Artık bundan sonraki alımlarınız bir miktar olsun kayıplara sebep, yani ilk başta kayıp gibi gözüken fakat sonra kazanca dönecek. Çünkü aradaki makas çok fazla arkadaşlar. Alış satış Makasları çok fazla olmaya başladı. O yüzden genelde zaten hep söylediğim gibi alış ve satışları yaptığınız saatler özellikle sabah saati 10.30'da başlayacak ve saat 4'e kadar, 4.30'a kadar bitireceksiniz arkadaşlar alış satışı. 4.30'dan sonra makas aralığı iki katına çıkıyor neredeyse piyasalarda ve bankalarda da yine aynı şekilde, serbest piyasada da yine aynı şekilde, kapalı çarşıda da yine aynı şekilde, kuyumcu kentte de aynı şekilde. Özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Bu arada ons videom var. Ons videomla alakalı arkadaşlar seyretmenizi çok ciddi tavsiye ediyorum. Ons'la alakalı yapılacak işlemlerle alakalı detayları ilettim. Şu an ons işi karlı mı değil mi onun açıklamasında bulundum. Diğer videolara göre az seyredildi. Bence en çok talep görmesi gereken videolarımdan diyebilirim. Kısa zaten ve özellikle bilgi içerikli ons alış satışını bilmemiz gerekiyor. Burada özellikle dolarla kesili altın alıp kesili altını satıp dolara devam etmek. Yani burada ons işi yapmanız lazım ki kısa vadeciler ve orta ve uzun vadeciler paralarınızı koruyabileyim arkadaşlar. Yoksa koruyabilme şansınız azalır. Özellikle bunun altını çizmek istedim. Anket sonuçlarına gelelim. Bir gün 1 saat 15 dakika kalmış. Fed'in kararının açıklanmasına saat 9'da açıklanacak biliyorsunuz. Şu an anket sonuçlarına baktığımız zaman 25 baz puanlık anket sonucu %86.9. Neredeyse %87 ve sabit tutmada sürpriz olabilecek bir sonuç. %13.1 sabit tutma şeklinde yoluna devam ediyor. Genel beklenti 25 baz puan artış tabii ki. Fakat ondan sonraki söylemler önemliydi. Dün de bir miktar üzerine konuşmuştuk zaten. İşte eğer ki sabit tutar veyahut da eğer ki 25 baz puanlık faiz atar, arttırır ve bunun üzerine de güvercin bir konuşma gerçekleşir. Rally hızlanır. Fakat şahin bir konuşma gerçekleşir. Tabii ki ilk etapta bence piyasa bir miktar geri çekilme yapabilir. Fakat ertesi günü aşırı tepki vererek yukarı yönlü ivmesini devam ettirir. Gram altın ons için diyebileceğim. Ben şu an peki ne yaparım? Özellikle bunu söylemek istedim. Çok soru geliyor çünkü. Şu an alır mısınız, satar mısınız? Evet, örnek veriyorum 10 birim malım varsa şu an 5 birimiyle değil 3 birimiyle altın alırım. 2 birimiyle dolar alırım ve beklerim. Şu an beklemede kalırım birazcık. Ons işinde de çünkü zarar var fazlasıyla. Ons yapmada çünkü ons fiyatını dün hesap etmiştik. 2150 rakamlarına geliyor işçilikli. Orada da bir bekleme yaparım. Yani 3 birim altın, 2 birim dolar, 5 birim de bekleme haline geçerim TL bazında. Ve çarşamba günkü özellikle veri ve konuşmayı beklerim. Perşembe günü fiyatın açılışına göre değerlendirmeler yaparım. Ben hiç yoksa elimde altın bu tarafta olurum. Öyle söyleyeyim size. Ama ben şu an fırsat bekleyen taraflardan yine bir tanesindeyim. Dolarda bekliyoruz bir miktar. Eğer ki ons fiyatı güzel bir fırsat verirse değerlendirme yapacağımızı söylemiştik.
Bunun yanı sıra altında bekliyoruz ki borsada beklediğimiz düşümler devam ederse dedik. Ve borsamıza geçmişken borsamızdan bahsedelim. Borsamızda ne demiştik arkadaşlar? 5600'den bu yana borsamızın gevşemesiyle alakalı bilgiler iletmiştik. Sepetle alakalı bilgiler iletmiştik. Aynı zamanda seçim süreciyle alakalı, belirsizlikle alakalı borsanın düşüme gidebileceğini, 4200-4500 bandına gelebileceğini ben yani bundan 30 video evvel ve 30 videomda da borsayı anlatırken söyledim. Fırsat bekleyen taraftayız dedim. Özellikle borsada 4200-4500 bandı gelirse değerlendirme yapacak taraftayız dedik. Ufak ufak yaklaşıyoruz. Altında beklediğimiz değerlenme gerçekleşir. Haziran'da 1550-1600 bandına gelir. O sırada borsada o sıraya kadar borsada 4200 bandını görürüm. Bir kar realizasyonu altın tarafında tık borsada sepetime ilaveler gerçekleştiririm. Bir malın özellikle arkadaşlar alım zamanı çok önemli. Siz zirveden bir malı alırsanız, işte 180'den Sasa'yı alırsanız şu an yandım Allah diye gezersiniz. Ama Sasa'yı 160 liradan ben satmıştım ve söylemiştim kar realizasyonu gerçekleştirdiğimi ve Sasa'nın ortalaması bende 9,5 liraydı. Sasa'nın Sasa olduğu zamanlardan, yani daha bilinmeden özellikle ekleyerek yoluma devam etmiştim. Yani özellikle neye dikkat edeceğiz? Alım zamanı bir malın çok önemli. İki, düşenin dostu olmak, düştüğü zaman alabilmek, korkmadan o malın arkasında durabilmek çok önemli. Bu mal güveneceğim bir malsa. Biz ne dedik? Bitcoin'in mesela örnek veriyorum. Güvenme yapım ne? Sermayemin onda 3'ü kadar güveniyorum. Altına ne kadar güveniyorum? Sermayemin onda 5'i kadar, onda 6'sı kadar güveniyorum altına. Altın düşse de diyorum ki altının ben planlamasını, stratejisini belli. Dünya genelindeki ortalaması belli. Gideceği yol, izleyeceği yol belli. FED'den geleceği haberler belli. Yurt içi piyasadaki talep belli ve gideceği yerlere göre değerlendirmeler gerçekleştiriyoruz altında. O yüzden de sermayemin daha fazla, yani yatırımın daha fazla payını altına örnek veriyorum ayırmıştım. Ve borsaya ayırmıştım. Borsada ne yaptık? Kar realizasyonumuzu gerçekleştirdik. 5500'lerden 5600 civarlarından, işte dediğim gibi Sasa'yı ortalaması düşünün 9,5 liralardayken 160 liradan sattık. Ne yaptık? Sepetimizde olmayan bir varlık ekledim, örnek veriyorum. İşte Kırklareli bölgesinden bir daire Allah nasip etti aldım. Öyle söyleyeyim size. Bunu da 350-400'e komik bir rakam aldım. Şu an 800-900 rakamlarına geldi. Yani işin açıkçası işte düşerken özellikle alımları değerlendirmek çok önemli. Ben ne yapıyorsam elimden geldiğince onları size iletiyorum. Ve şu an ne tarafta olduğumu, ne tarafa yatırım yaptığımı samimi bir şekilde size iletiyorum. Ve Sizin de yararlanmanızı ve gerçekten iyi yerlere gelmek, hepimizin gelmesini istiyorum. Çünkü varlık zaten bir şey kazanmamız zor oluyor arkadaşlar. Para kazanmak hakikaten zor. Tamam, herkes bunu biliyor ama ve o parayı koruyabilmek daha da zor bir hale geldi. Bu yüzden elimden geldiğince paramızı koruyalım ve üzerine bir miktar olsun ekleyelim istiyorum. Ve sepet sepet arttıralım varlığımızı ki erken emekli olalım. Derdim bu. Çünkü 60 yaşına kadar, 65 yaşına kadar da çalışıp da emekli olma bir şeyim, gayem yok benim düşüncem. Daha erken yaşta emekli olup yaşam sürebilmek amacındayım. Herkese de onu istiyorum yapmasını inşallah. Tabii ki burada ne sabredenler yapabilecek, sebat edenler yapabilecek, aza kanaat edebilenler ve riske az da olsa girebilenler ve bütçesini iyi tasarlayıp ona göre hareket edenler bunu başarabilecek. Umarım bu şekilde değerlendirmelerimizi gerçekleştiririz. Bunun yanı sıra dolar TL'de bir miktar gevşeme var. Piyasalara döndüğümüz zaman 20.260'tan işlem görmekte. Euro TL 22.250. Orada Euro bölgesinin haberini bekliyoruz Perşembe günü. Ve sterlin bölgesine, yani sterlin tarafında da 25.250 fiyatlanma söz konusu. Orada da makaslar açık. Örnek veriyorum, sterlin şu an alışı 24.725, satışı 25.25. Euro alışı 21.85, satışı 22.250. Dolar alışım 19.96, dolar satışım 20.26. Ciddi makaslar var arkadaşlar. Ne demiştik? Aldığımız mal kar, artık mal almak da zor hale gelecek. Makaslar yükseldi. İlerleyen zamanlarda çok daha kötü zamanlar gelebilir. Mal bulamayacak veyahut da alamayacak zamana da gelebiliriz. Yani yok çekilmeler başlayabilir. Merkezi bölgelerin dışında kalan bölgelerde, büyük şehirlerde. Tabii dikkatli olmakta fayda var. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber kendi değerlendirmenizi bu şekilde yaparsanız çok daha iyi olur. Borsamızla alakalı da durum belli. 4506 bahsettik. 4200-4500 aralığını bekliyoruz diyoruz. Kripto paralarda yarınki haberi bekliyoruz. 28.500'de. Ben Bitcoin sepeti yapmayan arkadaşlar nacizane yatırım tavsiyesi olmamakla beraber acil Bitcoin kesinlikle değerlendirmenizi, sepet değerlendirmenizi yapın arkadaşlar. Bitcoin tarafında, yani kripto tarafında küçük bir sepetiniz olması gerekiyor. Varlığınızın en azından onda biri kadar. Ben onda 2, onda 3 civarı yatırım yapıyorum. Siz onda biri kadar değerlendirme yapın. Aydan aya da devam edin ve ortalamanızı tutturun diye devam edin işin açıkçası. Aydan aya da yatırımlarınızı devam etmiş olursunuz ve minimum 2024 Nisan ayına kadar da bu süreci devam ettirin. Yani şu an varlığınızın onda ikisiyle, onda üçüyle işte totalde 100 bin liralık bir rakamla veya da 90-80 bin liralık bir yatırımdan girip aydan aya da işte 2000-3000 yatırma şansınız olursa 2024 Nisan ayında size ufak bir otomobil, ufak 1+1 ev, yani sepetinizde eğer yoksa farklı bir varlık ekleme fırsatı verecek benim düşüncemde. Ben bunu düşünüyorum şu an kripto varlıklar için ve size bunu dile getiriyorum. Umarım düşündüklerimiz gibi gerçekleşir bu süreç. Borsada çünkü bu şekilde düşünüyordum ve gerçekleşti. Kar realizasyonu yaptım ve durum ortada. Yine borsada da 4200-4500 bandından borsamıza gireceğim. Borsamız yine kıymetlimiz. Tabii ki yatırımımızı bulunacağız. Borsamızı dile getirdik. Kripto paralar ve dolar euro endeksi ile alakalı bilgiyi aktardık genel itibariyle. Tabii ki yarınki haber akışını bekliyor olacağız. Genel duruşumuz bu yönde. Yarın gün içerisinde yine bilgi aktarımı olacak arkadaşlar. Borsamızla alakalı da tekrar bir değerlendirmem olacak sabah saatlerinde. Orada görüşmek üzere diyelim. Videolarımı beğeniyorsanız, beğeni yaparsanız sevindirmiş olursunuz ve abone olmayan arkadaşlar varsa abone olabilirlerse videolarımın devamlılığı için önemli arkadaşlar. Ve tabii ki yorumlarda etkileşim için YouTube özellikle önem veriyor. Yani ne yazarsanız yazın cevap vermeye çalışıyorum özellikle. Fakat zaten yazmış olduğunuz destek mesajları ve güzel mesajlar için hepinize birer teker teker teşekkür ederim arkadaşlar. Yani ne diyeyim size, çok sağ olun. İnşallah uzun süre devam ederek bu şekilde gideriz diyelim. Elimden geldiğince bilgi akışını, bilgi aktarımıma devam edeceğim. Tekrar teşekkür ediyorum herkese. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.